Dila Senen Çökmez. Alkışlayalım arkadaşımızı, değil mi? Gel Dila. Aferin Dila, hepsini çok iyi yapmış. Aferin Dila'ya, gel. Hemen çok güzel. Bu da hediyen, kitap hediyen. Okuyoruz değil mi? Tatilde ne yapıyoruz? Mutlaka ne yapıyoruz?
Kitap okuyoruz.
Kitabımızı okuyoruz. Bu da senin çim adamın. Tatilde yetiştiriyorsun, bana resmini atıyorsun, tamam mı? Anlaştık mı? Alkışlayalım tekrar Dila'yı. Aferin Dila. Gülmazlara. Gülmazlar gel buraya canım. Bu karnen çok güzel, bak hepsi çok iyi. Bu kitap hediyen. Mutlaka ne yapıyoruz? Kitabımızı okuyoruz. Bu da çim adamın. Tamam mı? Yetiştiriyorsun, bana resmini atıyorsun, tamam mı tatilde? Böyle bu karnen çok güzel çıkmış. Aferin sana. Bu kitabımız. Kitabı okumayı ne yapıyoruz?
Okuyoruz.
Okuyoruz. Bu da senin çim adamın. Tamam mı?
Ben de yakışıklıyım.
Mutlu musun?
Hı hı. Ben hayatımda en çok mutlu olan ben. Karnem aldığı için çok mutluyum. Tatilde çok eğleneceğim. Bol bol kitap okuyacağım. Tatilde çok eğleneceğim. Bol bol kitap okuyacağım.